Temmuz ayını bitiriyoruz arkadaşlar. 31 Temmuz'da Temmuz ayının son gününün sepetini oluşturuyoruz. Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda topluluk sayfasına katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çarşamba fırsatlarıyla şok marketteyiz ve şok seviyoruz diyoruz. 31 Temmuz'da özellikle arkadaşlar 50 inç ve 65 inç televizyonların fiyatları çok güzel. Uygunluğunuz varsa alın arkadaşlar. Singer dikiş makinesini söyleyelim. İş çamaşırları var arkadaşlar. Abur cubur ürünlerinden özellikle Lio zeytinler %25, %20 indirimde. Detayları koyduk arkadaşlar. Bir de kartor dondurma, Algida dondurmalar arkadaşlar %16 indirimde. Örnek veriyorum. BİM'de bu dondurmalar bu fiyatta değil. Daha fazla arkadaşlar. Ona göre bütçenizi ayarlayın. Güzel bir sepet oluşturun arkadaşlar. Kırtasiye TV'den ayrılmayın. Görüşmek üzere.